Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü tarafından farklı öğrenim ve yaş seviyesindeki vatandaşların sosyokültürel gelişimlerini ve istihdam edilebilirliklerini sağlamak amacıyla başlatılan öğrenme şenliklerinin startı verildi. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen etkinliklere AK Parti Kayseri Milletvekili İsmail Tamer, Vali Yardımcısı Erdoğan Aygenç, AK Parti İl Başkanı Ömer Dengiz, İl Milli Eğitim Müdürü Bilal Yılmaz katıldı. Şenlikler halk oyunları gösterileriyle başladı. Atatürk Anıtı'na çelenk sunumunun ardından kürsüye gelen İl Milli Eğitim Müdürü Bilal Yılmaz, şenlikler hakkında bilgiler verdi.
Bu şenliğin temel amacı şu: bizim öğrenme mutfağımızda ne varsa halkımızın bu mutfağı görmesini ve neye ve nerede ve nasıl erişe-, erişeceğini, e, tanıtmak amacıyla gerçekleştirilen bir etkinlik. Üç gün sürecek bir etkinlik. İlki bugün burada başladı. Belediye Parkımızda devam edecek. İkinci gün Mimar Sinan, e, Parkımızda Selçuklu Müzemizin önünde ve alışveriş merkezlerimizde devam edecek. Halkımızın katılımı ve erişiminin kolay olduğu yerler seçildi. Ve bu erişimi de biz halkımızdan bekliyoruz. Ve Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak valiliğimizin önderliğinde halkımızın hizmetinde olduğumuzun da bir göstergesi ayrıca bu.
Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü Sosyal Ortaklar ve Projeler Daire Başkanı Uğur Ergin ise şenliklere destek verenlere teşekkür etti.
Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü olarak vatandaşlarımızı öğrenme fırsatları konusunda bilgilendirecek ve öğrenme isteği uyandıracak organizasyonlara ülkemizde ihtiyaç olduğunu biz, bizler tes-, e, tespit ettik. Bu nedenle öğrenme şenlikleri uygulamasını pilot olarak geçtiğimiz yıl başlattık ve ülke genelinde yaygınlaştırmayı hedeflemekteyiz.
Konuşmalar işitme engelliler için işaret diliyle de anlatıldı. Cumhuriyet Meydanı'ndaki törenin ardından protokol ve davetler kortej eşliğinde Büyükşehir Belediyesi yanında bulunan şenlik alanına yürüdü. Daha sonra protokol üyeleri şenliğin açılışını yaparak açılan standları gezip bilgileri aldılar.
Büyükşehir Belediye'mizin önünde böyle güzel bir park yapıldı. Böyle arabadan inip de şurada oturma fırsatı bulamamıştım. Ama bir gün buraya geleceğimi mutlaka biliyordum. Yani buna da bir, evet az olsa ama buna da Milli Eğitim Müdürlüğü önderlik etti.
Standlarda en çok ilgi ise Furkan Yaman ve Ulaş Duman Gerçek isimli öğrencilerin Eko Can Kurtaran projesi gördü. Öğrenciler projelerini Vali Yardımcısı Erdoğan Aygenç'e anlattılar. Aygenç ise öğrencilerden projelerini geliştirmesini istedi.
Olarak yabani hayvanların yaşayacağı alanlar yavaş yavaş tükenmekte. Yaşayacağı alanların tükenmesiyle doğru orantılı olarak yiyecek ve su bulma imkanları da azalıyor. Ve bu imkanların azalmasından en çok etkilenen hayvanlardan bir tanesi kuşlardır. Çünkü kuşlar metabolizmalarından dolayı e, vücutlarında fazla yağ depolayamazlar.
Gübrelerle şey mi yapıyorlar?
Yani uzun süre aç ve susuz kalamazlar.
Tel aynakların olduğu yerde birecik de olması lazım. Onların nesli Çok tehlikede.
Kelaynakların kaldığı mesela son bölgelere bunlar yerleştirilebilir.
Urfa'ya gidecek, Birecik'e gidecek.
Hı hı. E, ve hem
Bunu geliştirin. Tamam mı?
Ücretsiz saç ve cilt bakımı da bayanların yoğun ilgisini gördü. Öğrenme şenlikleri yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz Mayıs tarihleri arasında üç gün boyunca sürecek.